O zaman sen aşını da ol, aşını da olduktan sonra kendine bakalım, bir durumunu görelim. İyi mi oluyorsun, halsiz mi? Sonra duruma göre e, bir şey yaparsın ama herkes diyor ki nerede o cıvıl cıvıl şelale? Sen kadını mahvettin, perişan ettin diyorlar. Ben mi yaptım kız?
Yok, sen yapmadın ama bazen çok kalbimi kırdın.
Allah Allah, ne yaptım ulan, herkes Allah razı olsun, evlat yanında duruyor.
Ama böyle ben istiyorum ki benimle hep güzel konuş.
Ne yapıyorum anne, İngilizce mi ko? Bir kere küfür ettim mi sana?
Bir değil, kırıcı söz söyleme.
Ne gibi? Anne ama sen temiz bir kadınsın.
Öyleyim ama
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir action olmadan da olmuyor ki.
ama action başka türlü yap. Bugün mesela temizliği sen yaptın.
Evet.
Çok güzel oldu.
Heh.
Balkonu yıkadın, toz aldın, yerleri sildin.
Hı.
Şey,
Sen beni yani köle gibi çalıştırmak istiyorsun.
yo, bak şimdi işte yanlış konuşuyorsun.
<laughs> Anladım.
Ben seni çalıştırmak ister miyim?
Peki.
Ne münasebet.
Doydunuz mu?
Bak bir tane yiyemedim. Hiç ekmek de yemedim.
Oldu. İyi geceler de o zaman.
İyi geceler yavrum. Tatlı rüyalar.
Çok öpüyorum.
Annesinin gülü.
Yarın da aşı olmaya gidiyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Çok öptüm.
Benim en kıymetlimsin.